Kabaklarımız olmaya başlamış arkadaşlar. Maşallah. Daha bir tanesi kocaman olmuş. Bunlar bahçemizin ilk ürünleri arkadaşlar. Bu sezon. Bunlar da acurlarımız. Çiçek açmış. Yakında inşallah acur da verecek. Yine bir kabak var. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan tüm dostlara merhabalar, saygılar, sevgiler. Bütün güzellikler sizlerin olsun arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Herkese Allah sağlık, sıhhat, mutluluk versin. Değerli arkadaşlar, köydeki hayatımız devam ediyor. Bağ bahçe işleriyle uğraşıyoruz. Şimdi derenin öbür tarafındaki ağaçlara su vermiştim dün. O suları tekrar kesmeye gidiyorum. Giderken de böyle yol üstünde tarlalarda güzellikler, kuşlar gördüğünüz gibi.
Bazen oradan dolaşıp böyle öbür taraftan, şu evlerin öbür tarafından, oradan yoldan bu tarafa doğru geliyorum. Bazen de buradan evin önünden, tarlalardan yürüyerek gidiyorum. Bunlar böğürtlenler arkadaşlar. Yeğenimgilin böğürtlenleri. Bunlar da yavaş yavaş olacak inşallah. Arkadaşlar, köyde yaşam böyle. Bizim yaşamımız böyle. Köy işleri, rutin. Onun haricinde belli başlı bir işimiz yok. Akşamüstü de arkadaşlar şu karşıdan, ağaçların içinden, yerlerdeki çalı çırpılardan, kurumuş dallardan falan biraz odun temin edeceğim. Balkondaki köy ocağında yakmak için. Orada yemek falan yapıyoruz arkadaşlar. Zaman zaman tüp gazdan da tasarruf etmiş oluyoruz. Birazdan da odun toplayacağız. Dereden geçeceğiz arkadaşlar. Tabii akan su pis arkadaşlar. Bu ağaçları kışın budamıştık arkadaşlar. Bayağı bir kökten budamıştık. Hatta şu da ilk başlarda biraz açtı falan. Sanırım iflah olmayacak. Kuruyacak. Yapacak bir şey yok. Onu da kökten kesip odun yapacağız artık. Diğerlerine de arkadaşlar Bir şekil vereceğiz. Dallarının düzenli büyümesi için, şekilli büyümesi için, verimli büyümesi için bir elden geçirmemiz, bir emek harcamamız gerekiyor. Burada 3 tane o şekilde cevizimiz var. Bakın arkadaşlar, 2 tanesi de karşı tarafta. Suyu görebiliyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum. Dün öğle saatleri falan bu ağaçların sulanması için tutmuştum. Bu ceviz, hatta diğer cevizler de dahil olmak üzere. Şimdi de sulanmış olanları keseceğim. Sulanmayanlara yönlendireceğim. Hatta oradan bakın buraya kadar inmiş sular arkadaşlar. Burada da bir menengiç ağacı var arkadaşlar. Hemen bahçenin yan tarafında. Bakın. Bilenler zaten bilir. Bilmeyenler için bildiğimiz menengiç kahvesinin ağacı bu arkadaşlar. Evet. Bunlar da menengiçler. Bu bir ceviz ağacı arkadaşlar. Burada 3-4 tane var bundan. Bunlar yeni, geçen yıl aşılamıştık. Aslında bunlara damlama olarak su vermiştim. Fakat biraz da bu şekilde hortumun ucunu açarak daha bol sulanması için biraz daha su veriyorum. Karşıda da inşaat devam ediyor arkadaşlar. Diğer videolarımdan takip eden değerli dostlar hatırlayacaktır. Bir taraftan da abimin ev inşaatını sizlerle paylaşıyorum. İlk videoyu paylaşmıştım.
Şu anda ustalar geldi. Cangamaları buraya kadar geliyor arkadaşlar. İşbaşı yapıyorlar. Şimdi burada suları kesmek için bunu kullanacağım. Buranın sulama sistemi bu şekilde arkadaşlar. Bakın buradan arktan geçen sudan buraya küçük bir boru yardımıyla burada bir küçük rezerv alanı oluşturdum. Buradaki ağaçlar az olduğu için buradan da bunlara bu şekilde su veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaman zaman açarak, zaman zaman damlama sistemiyle sulama yapıyorum. Şimdi öbür savaklara doğru gidiyorum arkadaşlar. Buradan da küçük bir boru yardımıyla arkadaşlar aşağıdaki şu cevize su veriyorum. Zaten dün yeteri kadar sulanmış. Az sonra burayı da temizleyeceğim. Yine bir tanesi burası. Buradan da arkadaşlar şu ağacımızın sulanması için su iniyor. Tabi bunlar vahşi sulama yöntemleri arkadaşlar. Geleneksel vahşi sulama kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan buradaki ağaçlara doğru, bunlar da dünden bu yana zaten bol bol sulanmıştır. Yeteri kadar. Bakacağım duruma göre sulanmayanlar devam edecek. Sulananların sularını keseceğim.
Buraya giden suyu azalttım arkadaşlar. Aslında hepsini kesmem gerekiyordu da aşağıdaki ağacın bir tanesine az gittiğini, yeteri kadar sulanmadığını düşündüğüm için şuradaki gördüğünüz ağaç, bunu akmasına karar verdim. Şu yan taraftakini kestim. Bu biraz daha aksın. Bir ara bunu uğrar keserim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Köy hayatı bu şekilde. Avantajları var, dezavantajları var. Her şeyden önce belli koşulları var. Köyde şehirli gibi yaşanmaz arkadaşlar. Köyde yaşayacaksanız bazı durumlara katlanmak zorundasınız. Eğer biraz da toprağınız varsa onu ekip biçip ağaçlar yetiştirip yaşamak zorundasınız. Aksi takdirde şehirden daha pahalı bir hayat sürersiniz. Biz de o yüzden burada bazıları kısa vadede, bazıları uzun vadede olmak üzere bazı şeylerle elbette uğraşıyoruz. En azından minik minik de olsa üretim yapmış oluyoruz. Köydeki hayatımızı idame ettirmiş oluyoruz sevgili dostlar. Evin karşısındaki ağaçlık alana geldik arkadaşlar. Buradan çalı çırpı toplayacağız. Ormanın içindeki kurumuş dallardan küçük odunlar yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda bolca var. Bunlardan toparlayıp tarhayla kırıp bunları belli boyutlara getirip eve götüreceğiz. Evimizin balkonunda bir köy ocağımız var bizim. Orada kullanıyoruz. Değerli arkadaşlar, köyde yaşıyorsanız köyün imkanlarından faydalanmak zorundasınız.
Aksi takdirde köyde yaşamak şehirde yaşamaktan daha pahalı olacaktır. Daha pahalıya mal olacaktır. O yüzden biz de ne yapıyoruz? Böyle zaman zaman işte ormana gelerek, zaman zaman evdeki diğer odunlarımızdan kullanarak, yakacaklarımızdan kullanarak yemeklerimizin bir kısmını arkadaşlar bu ocakta pişiriyoruz. Bu arada da tabii ki burada doğalgaz yok. Burada tüp gaz kullanıyoruz. Bunu da az kullanmış oluyoruz en azından. Yani burada bu odunları toplamak için de olağanüstü bir çaba falan sarf ettiğimiz de yok açıkçası. Şu an mesela köyde artık güneş batmaya yaklaştı. Hava serinleşti. Bizim de başka bir işimiz yok. Dedik gidelim, en azından odunumuz da bitmek üzereydi. Odun toparlayalım. Yakmak için getirelim dedik arkadaşlar. Şimdi buradan odunları toparlayıp arabayla geldik zaten buraya. Arabanın arkasına atıp geri eve gideceğiz arkadaşlar.
Odunları hazırladık. Çuvala da biraz kozalak topladık. Özellikle ilk yakarken çok işe yarıyor. Şimdi arabaya atıp gideceğiz arkadaşlar.
Şurayı da çek.